Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Taze fasulyeli pirinç pilavı için ben birkaç tane yeşil biber, bir domates, bir kapya biber, bir soğan, bir büyük kase taze fasulye, bir fincan zeytinyağı koyuyorum tencereye. Biraz tuz ekleyip çok fazla karıştırmadan kaşığın ucuyla karıştırıyorum. Şöyle bir kendi suyunu bırakana kadar kavuruyorum güzelce. Bakın şöyle çok güzel kavrulmaya başladı. iki su bardağı kadar sıcak su koyuyorum. Biraz ön pişirme yapıyorum. Taze fasulyeleri ben kendim bahçede yetiştiriyorum. O yüzden çok hızlı pişiyor. Şöyle bir yaklaşık sekiz on dakika kadar suyunu çekene kadar pişirdim. Kaşıkla fasulyeleri şöyle bir kesiyorum. Eğer kolay kesiliyorsa fasulyelerim piştiyse hazır demektir. Şimdi biraz da kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü ekledim. Yarım kilo kadar tavuk göğsü koydum. E, mutlaka yemeklerinize et koymaya çalışın. Çünkü etler protein kaynağı. Şöyle kapağını kapatıyorum. Tavukları biraz kavuruyorum. Bir su bardağı pirinç ekledim. Ve pirincin iki katı kadar da sıcak su koyuyorum. Çünkü tavuklar da pişecek. Şöyle bir tuz kontrolü yapıyorum. Tuzunu ayarlıyorum. Kapağını kapatıyorum. Suyunu çekene kadar pilavımı pişiriyorum. Pilav hazır. Şuradan eşim hemen bir tabak almış bile. Biz çok seviyoruz bu pilavı. Yanına başka yemek yapmıyorum. Ayranla harika oluyor gerçekten. Sebzeler çok sağlıklı. Bağırsak sağlığı için çok gerekli. Hem eti hem sebzeyi bol bol tüketmek gerekiyor. Deneyeceklere afiyet olsun.